Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim videosunda sizlere Excel Dashboard yöntemlerinden hız göstergesinin nasıl yapılabileceğini anlatmaya çalışacağım. Yani bu görselden sonra siz de kolaylıkla bu tarz grafikleri yapabilir olacaksınız. Örneği vermek gerekirse şunun nasıl oluşturulabileceğini hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şurada daha önce hazırlamıştım değerleri. Veri değiştikçe görüyorsunuz ibre otomatik olarak yer değiştiriyor. Şimdi bunu hep beraber tekrar yapalım arkadaşlar. Öncelikle gösterge deyip göstergeyi tanımlıyoruz. Özür diliyorum. Göstergemiz gördüğünüz gibi 3 dilimden oluşuyor. Kırmızı, sarı ve yeşil olmak üzere. Dolayısıyla birinci dilim, ikinci dilim, üçüncü dilim ve maksimum diye alanlarımızı tamamlayalım. Başlangıcımız 0, 15. Bu sayıları neden bu şekilde kullandığımı anlatacağım arkadaşlar. Şimdi bir de ibremizi tanımlayalım. Değer, ibre kalınlığı, bitiş. Değeri mesela 30 diye başlatalım. 30 ibrenin nerede olacağını gösteriyor. İbre kalınlığı 1, yani şu gördüğünüz siyah ibrenin aralığını gösteriyor. Bir birim kalınlığında. Bitiş 189. Şimdi arkadaşlar bu üçünün toplamı 15, 40, 45, 100 yapıyor. Oluşturacağımız 3 dilim grafiğin toplam derecesi 100 dereceye tekabül ediyor. Halka grafikte. Bu nedenle tamamen bu matematiksel bir dizi aslında. Matematiksel bir işlem. Değerde de pasta grafik kullanacağız. Pasta grafiğin ibresinden faydalanacağız. Yine orada da tamamen matematiksel olarak edinilmiş veriler bunlar. Şimdi zaten yapmaya başladıkça daha anlaşılır olacaktır. Ekle diyorum. Halka. İngilizce Excel'de de donut diye yazıyordu yanlış hatırlamıyorsam.
Grafik alanının üzerinde herhangi bir boşluğa tıkladıktan sonra veri seç diyorum. Ekle diyorum. Seri adım. Öncelikle göstergeyi tanımlayalım. Daha sonra göstergenin değerlerini tanımlayalım. Gördüğünüz gibi böyle bir halka grafik çıktı karşıma. Şu alanları silelim. Bunlarla işim yok. Oluşan halka grafiğin herhangi bir yerine tıkladıktan sonra sağ tıklayıp veri serilerini biçimlendir diyorum. Şimdi şu mor kısmın, mor kısım, yeşil kısım ve açık kahverengi kısmın tam olarak yukarıda olması gerekiyor. Bunun için grafiğimi 270 derece döndürmem lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yukarıya çıktı. Daha sonra şu mavi alanı dolgusunu kaldırıyorum. Dolgu yok diyorum. Gördüğünüz gibi bomboş bir şekilde çıktı. Sonra şunlara renk verelim. Birincinin rengi kırmızı olsun. İkincinin rengi koyu sarı olsun. Üçüncünün rengi de koyu yeşil olsun. Gösterge tablosunu diyebilirim. Gösterge tablosunu oluşturduk. Şimdi grafik alanında boşluğa tıkladıktan sonra tekrar veri seç diyorum. Ekle diyorum. Artık ibreyi ekleyeceğim çünkü. Gösterge seri adımın ismi ibre. Değerlerim de bunlar. Ekledim. Şimdi ikinci olarak eklemiş olduğum halka grafiğin grafik türünü değiştirmem lazım. Üzerinde sağ tıkladıktan sonra grafik türünü değiştir diyorum. Pasta seçeneğinden birinci pasta seçeneğini seçiyorum. Daha sonra eklemiş olduğum pasta grafiğin üzerinde sağ tıkladıktan sonra veri serilerini biçimlendir diyorum. Öncelikle bunu da 270 dereceye getirmem lazım arkadaşlar. Çünkü halka grafikte 270 dereceye ayarlıydı. 270'e getirdim ve bunu ikinci eksen olarak tanımlıyorum. Şimdi geldik dolgu kısmına. Büyük kısmın, şu benim grafiğimde yeşil olarak tanımlanan kısmın dolgusunu kaldırıyorum. Daha sonra mavi kısmında dolgusunu kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi hemen hemen çıktı ortaya. Şimdi şu bir birimlik olduğu için ibre çok ince. İşlem yapmam zor. Ben şimdilik bir 10'a tamamlayacağım bunu. Tıklayabilmesi kolay olması açısından. Veri <clears throat> şöyle yapalım. Veri noktasını biçimlendir dedikten sonra dolgu, düz dolgu, siyah. Daha sonra buna bir veri etiketi ekleyelim. Şuraya bir yere eklendi. Buraya getiriyorum. Biraz büyütelim. Kalınlaştıralım. Üzerinde sağ tıklayalım. Veri etiketini biçimlendir dedikten sonra öncü çizgilerini göster kısmını kaldıralım.
Ve yine veri etiketim seçiliyken formül çubuğuna gelip eşittir değer diyorum. Şimdi ibre kanalımı da tekrar 1'e getiriyorum. İnceldi. Şimdi buradaki değer değiştikçe ibre ona duyarlı bir şekilde ilgili noktaya gidecektir. Gördüğünüz gibi birinci dilim 15'ti. İbreyi 15'e getirdim değerimi. O da 15'e geldi. 154, 102, 96. Gördüğünüz gibi harika bir dashboard yöntemi. Daha sonra farklı değerlendirmeler yapabilirsiniz. Üzerinde sağ tıklayıp grafik alanını biçimlendir dersiniz. Dolgu yok dersiniz, transparan olur. Kenarlık rengi de çizgi yok dersiniz, o da ortadan kaybolur. Bunların hepsini gizlersiniz. Bu arada grafikte eğer gizlerseniz grafik çalışmaz da işte beyaz rengi ayarlarsınız yazı tiplerinden. Daha sonra şunları da yani sizin için nasıl daha kullanışlı oluyorsa o hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda yer alan Excel dosyasını YouTube sayfasının altında yer alan linkten web siteme ulaşarak indirebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.